Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölüm oldukça sessiz ve odaklı bir şekilde oynamak zorunda kaldım. Çünkü ortalık çok karışıktı. Şimdi belirli bir süremiz var ve bu süre zarfında elimizdeki malzemelerle yapabileceğimiz her şeyi hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Öncelikle birkaç tane ev yapacağım. Evin birini şuraya, birini şuraya yapıyorum. Sonra bir tane tarla yapabiliyormuşuz. Efendim şuraya. Onu yapacağız. Şurada iki tane fırın var. Bu iki fırını iptal ediyorum. Bu iki evi de iptal ediyorum. O iki fırını buraya basıyorum. Oradaki fırınları hızlı bir şekilde şuraya ve şuraya. Evleri yaptık zaten. Hatta bir tane de şuraya yapalım. Güzel. Oraya bir tane ağıl yapalım.
Wood needed.
Tabii odunumuz olursa. Hemen şuradan şunları satalım. Bolca odun aldık. Odunlarımızla bir tane şuraya ağıl yaptık. Bir tane de buğday tarlası yapalım. Tamam, güzel. Şey, durumumuz nedir bir bakalım. Un durumumuz nedir? Un. Oo, bayağı unumuz var. O zaman hızlı bir şekilde fırın yapıyoruz efendim.
More wood is needed.
Allah Allah. Ne odunmuş arkadaş. Tamam. Şöyle bir
Not enough workers
Can't place that
sorun değil.
available to run this.
there, my lord.
Çalışacak adamın yok diyor.
Not enough workers available to run this building.
Hallederiz o işi. O iş kolay.
Not enough workers available to run this building.
Şuraya bir tane ev attık mı tamamdır. Ha, buraya. Tamam, bir tane ev attık. Tamamdır. Bitti. Gelelim asker yapımına.
Recruits needed, sire.
Abi asker yapacağız da adam şeyi yok.
Recruits needed, sire.
Ee, kapalı. Bir tane daha ev yapalım ya. Hadi. Tamam. Şimdi bol bol asker yapacağız.
Recruits needed, sire.
İlk önce şu atları halledelim.
Recruits ne- recruits
We await.
Your Grace.
needed, sire.
God, this pot's hot.
A message from the wolf.
Demir, demir lazım.
You have caused me much grief, and now I intend to repay that debt.
Oğlum bir dur. iki dakika dur. Şeylerimizi geliştirelim ya. Sen ne yapıyorsun burada? Şuraya gel. Gelen taşlarla hemen surlarımızı onarmamız lazım.
Recruits, weapons needed, sire.
We await your orders.
Oğlum boşta adamımız yok hala.
Weapons needed, sire.
Bayağı da boş yerimiz var aslında ama bir tane daha ev yapalım madem öyle.
Weapons needed, sire.
Çünkü hızlı bir şekilde adama ihtiyaç duyacağız.
We stand ready.
Recruits needed, sire. Recruits needed,
Attention!
Okçu da önemli.
sire.
Okçu yapmak da önemli.
Recruits needed, sire.
We await recruits needed.
Weapons needed, sire.
Bir dakika lan.
Sire.
Bizim ok üretim yeri neresi? Nerede oğlum biz okları nerede üretiyoruz? Bir ok üretim yeri yokmuş gibi geldi bir an ama.
What needs doing?
You need something built.
Our tools are ready. Set us a task.
Siz şuraya gelin.
This.
The wolf's troops are attacking.
Hayda, bu hiç iyi olmadı. Hemen şu surları tamir edelim.
Tamam.
Instructions! We are on our way.
Okçuları şuraya çıkaralım.
You have something in mind?
Askerlerimizi şuraya getirelim.
Attention!
Weapons needed, sire.
We stand ready.
Recruits needed, sire.
Güzel. Bu askerleri de şuraya getirelim.
We stand ready. Forward!
Ulan yine taş ocaklarını yıkacaklar ya.
We await orders.
How can we help? Burn them! Burn them! Attention!
Weapons needed, sire.
We stand ready.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Güzel. Birazcık deri kıyafet alıp bir tane alabilirim.
Not enough gold.
Ah be, paramız yok. Yine yıktılar taş, taş şeyimizi ya.
What about a snack, my liege?
Öf öf. Çok hain bunlar, çok.
More stone is needed.
Ne yapacağız böyle?
Not enough goods.
We stand ready.
Recruits needed, sire.
We await orders.
Weapons needed, sire.
My lord.
Your Grace, you need something built?
Commander, sire. Fall in!
Bunlar bayağı kazdı ha.
The castle has held firm. No change in the treasury, lord. The people worship you, sire.
Bize ciddi para lazım. Askerimiz iyi
Weapons
Attention!
hoş var da.
We stand ready.
needed, sire.
Nasıl iş yapacağız bunlara karşı, direneceğiz onu bilmiyorum. Birazcık odun. Ah be, odun niye sattım ki ben? Ne saf adamım ya.
Can't place that there, my lord.
More wood is needed.
Evet. Saf gibi gittim sattım odunu.
A message from the wolf.
Bak.
Is there no one who will rid me of your irritating presence?
Şuradan bir tanesini şuraya ekliyorum. Burada bizim bayağı bir mühendisimiz var. Mühendisleri geriye ite- itelim. Yollayalım.
Careful with this thing. I live to serve you.
Buradan bir okçuyu şuraya ekliyorum.
At the double!
My bow is yours.
Bir okçuyu buraya ekliyorum. Buraya çıkamıyoruz. Niye?
Buraya niye çıkamıyoruz kardeş? Çünkü üstte adam dolu.
Me lord?
Nasıl çıkacaksın? Saçma olur.
Forward!
Bağırma be.
Instructions!
Manyak. Bunlar niye burada? Bari şu yukarı çıkarın.
Inaccessible, sir.
Şu dördü şuraya alıyorum.
Setting up now. What needs doing?
Siz de buraya gelin.
God, this pot's Your hot. Command?
Abi siz bir tane şey mühendis şuraya gelsin.
This pot's giving me blisters.
We salute you.
Bir tane okçum şuraya çıksın.
Jump to it!
Dur.
We stand ready.
Şuraya çık abi.
Quick march!
Şövalyelerimi şuraya getiriyorum.
My lord, for valor! Sir!
Burada altı tane okçum varmış. Onları şuraya çıkaralım.
Forward! Attend!
Weapons needed, sire.
We stand ready.
Güzel. Şimdi burada satılabilecek ne var? Demir vardı bir ara. Artık o da yok. Hemen şu demircileri yeniden basalım. Bir parça daha getirseler bize kârdır.
Iron mine must be built on iron ore.
Hemen odun alalım.
Your popularity is falling. Not enough gold.
Farkındayım popülaritenin düştüğünde yapacak bir şey yok. Bir tanesini şuraya ekleyeyim. Tamam. Abi ya çok canım sıkıldı. Taş, taş lazım bize. Ve arka tarafta hiç taş yok şuralarda. Tamam, yiyecek olayını sıkıntısını yaşamıyoruz ama taş olayının ciddi sıkıntısını yaşıyoruz.
We stand ready.
Şövalyeler çok pahalıymış lan.
Command us, sire. At the double.
Shoulder!
Shoulder.
We await orders.
Arms.
Yes?
Şu iki tanesini de şuraya çıkarıyorum.
Quick! March! Ready, sir.
Archers! My bow is yours.
Ready!
Güzel.
I live to serve you.
Şövalyeyi de şuraya getireyim.
Your command? Salute you. To glory!
Buraya otuz bir tane şövalye <laughs> getiriyorum. He, şimdi bir okçu.
We await needed, sire.
We stand ready.
Me lord?
Bizim atlılarımız da var değil mi? Atlarımızı da şuraya getirelim.
Let's ride!
Let's ride. Gelin bakalım buraya.
Mount up!
Başka neyimiz var? Şu ellerinde malzeme
Our tools are ready.
Fumes from this pot are
taşıyanlara bir bakalım.
Manning smelter.
terrible.
Güzel. Bak şimdi sen şuraya çık.
Set us a task. Careful with this thing.
God, this pot's hot. How
Hot.
Sen şuraya çık.
can we help?
This pot's giving me
Your Grace.
Sen şuraya çık.
blisters. The fumes from this pot are
Sen
You need something
terrible.
burada bekle.
built.
Careful with this thing.
What needs doing?
Ee, sen de burada buraya çık.
God, this pot's hot.
This
Pot's giving me blisters.
Our tools are ready.
Sen de şurada bekle.
The fumes from...
A message from the wolf.
I am sick of your interference in my affairs.
Senden sıkıldım diyor adam.
This time, you will die.
Ben de senden sıkıldım lan. Baya un var. Un mu satsam acaba? Bu kadar unu harcayamayız. Ah be, un satılmıyor. İnanılmaz. <laughs> Satılamayan az sayıdaki şeyden biri. Aga ben niye bastım onu?
Attend! Shut!
Neyse en azından okçu basarım.
Fall in! Forward!
Şuraya iki tane atalım.
What is your thinking?
Instructions! Leaving now! Moving off!
Set us a task.
Şimdi sen de şuraya gel.
God, this pot's hot.
How can we help?
Sen de buraya gel.
This pot's giving me blisters.
Your Grace.
The fumes from this pot are terrible.
Sen de şuraya gel. Güzel. Abi bari birkaç tane demir getirin be.
The wolf's troops are attacking.
Savaş başlamadan. Of geldi. Düşman geldi. Oy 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 kalabalıklar. Şöyle yapıyoruz. Siz yeniden içeri geçin.
My lord, forward!
Bağırma ya bağırma, ne bağırıp duruyorsun? Şimdi sevgili dostum şuraya bir ateşli bilmem meşalesi.
We await orders.
Şuraya dört tane at, okçu yolluyorum.
We are on our way.
Onlar yakacaklar.
Attention! At the double!
Sen gel onun yerine buraya.
Attention!
Weapons needed, sire.
Güzel.
Jump to it!
Gelin kardeş buraya. Şimdi satılabilecek ne varsa satalım. Odun mu? Odunları satalım. Çünkü basabildiğimiz kadar asker basacağız buradan.
We stand ready.
Hatta ve hatta ne yapalım biliyor musun? Şundan bir tane satalım. Şundan da bir tane satalım. Asker basalım.
We stand ready. Gold needed.
Evet param yok. Onun farkındayım.
Commander, sire! For valor!
You need something built.
Let us
What needs doing?
Ne oluyor lan? Oha bunlar kalabalık bayağı.
Sir!
We'll try our best.
Şunları indirin. Aha kapı gitti. Kapı gittiyse saldırıya geçin lan.
I live to serve
Atlarım da öldü. Çok güzel.
your command. Swordsman! Attack! We salute you to glory!
Kuleler yıkılmadan burayı halletmemiz lazım. Kuleler yıkılırsa gittik.
Shoulder! Halt!
Bütün savunma hattımız kuleler.
We stand ready.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Forward! We stand ready. My lord, Commander, sire!
Bundan sonra saf kas gücüyle şey yapacağız, mücadele edeceğiz.
For valor!
Archers, ready!
Let I live to serve you.
Let it burn.
Your command? To glory!
Uy burası kalabalık.
Run them through!
<laughs> Yanından geçiyorlar vurmadan.
Forward!
Onu şu...
We salute you. Steel! We stand ready. My lord, Commander, sire. This is too easy. I live to serve you.
Tamam ya, kazandık bu savaşı.
Your command?
We swordsman! Attack! We stand ready. My lord, for valor! We stand ready.
Bu ne lan? Bunlar niye burada duruyor?
Ready, sir. Our tools are ready.
God, this pot's hot.
My bow is yours.
Command us, sire.
There is no way.
Run them through!
Bitirdik galiba. Çok karışık. Şu an kim kimden yana. Bir de şeyler çok benziyor, renkler.
I live to serve you.
E, öldü bu da.
Eat steel!
Galiba kazandık. Emin değilim.
Your command?
Temizledik mi? Aa bak şurada birileri daha var.
We salute you. We stand ready.
My lord.
Command us, sire. I live to serve you. We stand ready.
We have survived the enemy's onslaught.
<sighs> Oldukça sessiz, sakin bir şekilde oyuna odaklandım. Yine çok konuşamadım. Bıdı bıdı yapamadım. Çünkü deliler gibi asker geliyordu ve nerede ne yapacağımı şaşkın bir şekilde halletmeye çalışıyordum.
Your command?
Çok odaklandığımda sesim soluğum kesiliyor arkadaşlar. Benim yayınlarda böyle ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Şu benim askerim mi?
We salute you.
Evet. E adamları hallettik. Şu an bitmiş olması lazım oyunun.
A message from the wolf.
Heh.
Damn you, boy.
Lanet olsun çocuk.
I will have revenge.
Bunun intikamını alacağım senden diyor. İyi al bakalım. Evet sevgili dostlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir bakalım bir sonraki bölüm bize ne verecek, onu görelim. Ondan sonra bölümümüzü bitiririz.
Although you have secured the county, the wolf has managed to escape from your clutches with many of his men.
Ee, alanın güvenliğini sağladınız diyor. Ve kurt bir şekilde buradan kaçmayı başarmış. Şimdi kurdun büyük ihtimal inine gireceğiz. Ve onu orada yok etmeye çalışacağız. Bölüm yirmi bir final. İntikam. Ee, babamızın intikamını almaya geldik.
As your father lay bleeding, he begged me to end his life.
Babası öldürmemesi için, canı için yalvarmış, öyle söylüyor.
Gave me pleasure to watch his anguish, and I will have that pleasure again watching yours.
Ve onu o şekilde görmek bana büyük bir keyif vermişti.
Step into my lair and get ready to meet your maker.
Seni de aynı şekilde göreceğim diyor. Seni de aynı hale getireceğim minvalinde şeyler söylüyor. Kral.
I have heard of your many exploits, but have not seen you in action. So indulge me.
Duyduğuma göre birçok aksiyona girmişsiniz.
I shall give you charge of my army, as well as the honor of marshalling the final assault.
Askerlerimi senin işte onurlu yürüyüşünde senin yanına veriyorum.
Sir Longarm and I shall observe.
Son Long Arm, Long Arm e, bunu hak ediyor dedi. Ve kurdu öldürmek için ilerliyoruz.
Put a
Oha lan. Dur be, bir başlayalım. Bismillah. Dur.
shield ready.
İmancılıklarımız var. Ama mancınıklarımızda ne kadar taş var?
Catapult ready, my lord.
Çok yok.
A message from the wolf.
Uf, burayı nasıl alacağız abi ya?
Soon you will see what it means to wage real warfare.
Çok imkansız bir şey yani şu an burayı almamız. Adam sayımız da çok az işin garip tarafı. Yok abi, bu askerler buraya alınamaz yani.
You can count on us.
İmkansız.
Where are we going?
Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Final bölümü bir sonraki videoda yapacağız. Ve bu oyunun da finalini yapmış olacağız. Bitirmiş olacağız. Ee, güzel bir seri oldu. Umarım izler, izlerken siz de keyif almışsınızdır. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.